Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Bir videoda daha sizlerle beraber olmanın mutluluğu, sevinci, tabii ki de heyecanı içerisindeyim. NURDOĞAN SANAR ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz, sıhhatiniz, neşeniz yerindedir. Bu videoda yine her zaman olduğu gibi Sait Faik Abasıyanık Hoca'dan Çocuklara Hikayeler adlı eserinden bir öykü, Louvre'dan, yani Fransa'nın Louvre Müzesi'nden çaldığım heykel adını taşıyor öykünün adı. Acaba yorumlara yazar mısınız? Siz bir şeyler çaldınız mı? Çaldıysanız nerede, nasıl, ne zaman çaldınız? Ya da hiçbir kahveye gidip birisi size kahvenizin ya da fincanınızın içine ya da biranızın içine bir uyku hapı attı mı? Ve daha sonra mutfaktaki çekmecelerinizi karıştırdı mı? Acaba <laughs> anahtarınızı bulmak için, evet, kendi kendime ben de öğretiyorum tıpkı Sait Faik Abasıyanık. Bakalım hoca Louvre'dan çaldığım heykelde neler anlatıyor? Bu arada bazı sözcükler Fransızca. Mealini bilenler lütfen yorumlara yazsın. Teşekkür ederim. Napoli'de içinde kırlangıç, iskorpit, zargana ve mercanların yüzdüğü kırmızı bakır çemberli meşeden yapılmış lengerlere yer yer güneşli ellerini sokan mavi ketenden pantolonlarını diz kapaklarına kadar sıvamış mavi gözlü, buğulu yemiş gözlü küçük satıcıları görmüştüm. Fakat Napolili balıkçıya vatanında rastlamadım. Berrak ve sanki berrak olduğu için soğuk bir kış günüydü. Arkadaşım oteldeki odama erkenden uğramış, perdeleri çekilmiş, loş odamın evvela perdelerini sonra da camlarını ardına kadar açıvermişti. Havaya bak havaya demişti. Daha yatıyor musun? Metronun ılık ve ozon kokulu havasından Châtelet'te kurtulduk. Evet, Paris'teyiz. Nehrin üzerinden bulutlar akıyor. Rıhtımların kıyısında Verlaine'e benzer insanlar var. Paris sabahlarının serseri havası bilhassa bu saatlerde serseridir. Akşamlarında bütün elektrik parıltılarına rağmen zalim, karanlık bir Baudelaire atmosferini her yerde bulabilirsiniz. Louvre'u Galatasaray resim sergisini gezer gibi gezdim. Joconde'nin önünde bir şeyler görmeye çalışarak iki dakika durduk. Tarih kitapların içindeki resmine bakarken saatlerce düşündüğüm halde ne tebessümündeki sırrı ne de yüzündeki ilahiliği anlayabildiğim bu kadının önünde beynimde bir şimşek çaktı ve kapandı. Hah dedim, buldum.
Sırrı keşfettim fakat Joconde müstehzi, alaycı bir tebessümle bir müddet terk ile bana hain hain baktı. Yürüdüm. Joconde'u sevmiştim. Onu zeka denilen şeyi sever gibi sevmiştim. Peşör Napolitain alt sokaklarında ve salonlarına rastladık. Önünden beni zorla ayırmaya çalışan arkadaşıma hitaben şöyle söylenmiştim. Şu balık ağını görüyor musun? Baldırların bir kısmını ve çıplak ayağının bir tanesini yarı kapayan balık ağını. Küçük gümüş balıklarının çarpıntısıyla hala yaşar gibi duran bu ağ çoktan eskimiş, yırtılmıştır. Kırmızı bakır rengi çoktan solmuştur. Şu dizlerindeki ağa gülen çocuğu görüyor musun? Çoktan ölmüştür. Ölmeden evvel ihtiyarlamıştır. Bu burun aksırmış, sümkürmüştür. Bu taranmadan rüzgarda güzel saçlar bir gün tarandıktan sonra bile çirkinleşmiştir. Bir Napolili balıkçının baharını yakalayan artisti kıskanıyorum. İsmine bakmayacağım. Yürü geçelim dedim arkadaşıma. Gülerek geçtik. Fakat ben omuzuma pankartından sıyırarak Napolili balıkçıya yüklemiştim. Louvre'un bekçileri bu sırtımda götürdüğüm koca heykeli göremediler. Bu ağır yükün altında terliyordum. Omuzlarım ağrıyordu. Etrafıma hayretle bakıyordum. Acaba omuzlarındaki heykeli kimse görmüyor muydu? Fransa hükümeti yoksa Louvre'u seyircilerin zevk ve hevesine mi terk etmişti? Kendimi dışarıya zor attım. Kendimi dışarıya zor attım. Haricin soğuk havası yükümü ağırlaştırmış gibiydi. Arkadaşıma mermer ağların kenarından bir parça tutması için rica etmek istedimse de delirdiğime zehap sanma, zannetme olacağından korktuğum için bu tekliften vazgeçtim. Allah'a ısmarladık George dedim. Ben eve dönüyorum. Çok yoruldum. Hani Montmartre'e gidecektik? Başka bir akşam dedim. Metroya bindiğim zaman yanımdaki boş yere heykeli bırakmadım. Hala omuzlarımdaydı. Oradan ağır ağır vücuduma, içime süzüldüğünü ve bir zehir gibi kanıma karıştığını hissettim. Kalbim vuruşunu arttırmıştı. Eve bir sıtma nöbeti içinde vardım. Bir kartpostal büyüklüğünde kalmış erimiş heykeli sırtımdan adeta kopararak masamın üzerine bıraktım ve yatağımın üstüne boylu boyunca uzanıp bir sıtmalı gibi titreye titreye saatlerce kaldım. Ve işte ben böyle hırsız olmuştum diyor yazar. Acaba bunu hayalledi mi? Rüyasında mı gördü? Ne demek istedi? Yorumlara lütfen yazarsanız minnettar olurum. Her zaman olduğu gibi lütfen hem kendinize hem de etrafınızdakilere iyi davranınız. Şifa olsun, hamdolsun. Bütüne, herkese şifa olsun. Tanrı'ya emanet olunuz. İyi ki varsınız.